Aksu ilçesinde topraksız tarımla uğraşan Şen, kışın da yüksek kaliteli üretim yaparak ihracattan daha fazla gelir sağlanması için çalışma başlattı. ABD'deki Florida Üniversitesi'nde bitkilerin genetik materyalleri üzerindeki çalışmaları inceleyerek Antalya'ya getirdikleri bitkilerin adaptasyonu için Ar-Ge geliştiren Şen, 2 yıl süren adaptasyon çalışmalarının ardından kış döneminde yüksek kalite çilek üretimini başardı. Yaklaşık 20 dönümlük örtü altında topraksız tarımla kış döneminde çilek üretimi yapmaya başlayan Şen, hem ürünleri farklı ülkelere ihraç ediyor hem de istihdam katkısı sunuyor. Şen bu dönemde modern tarımla çilek üretiminin yaygınlaşması için tarla günü etkinlikleri düzenleyerek üreticilere model olması için Ar-Ge sonuçlarını paylaşıyor.
Türkiye ve dünya pazarı özelinde çileğin az olduğu, makbul olduğu dönem kaliteli ve düzgün meyve üretip iyi fiyatla pazarlara girebilmekti amaç. Yani turfanda dediğimiz şeyin ihracat boyutu ve yerli pazardaki boyutunu istedik. Kış çileğinde şöyle bir ekosistem var. Eylül'e kadar falan iklime bağlı olmak kaydıyla yayla çileği devam eder. Ekim ayı ortaları itibariyle bu bittiği zaman arada bir boşluk dönemi olur. Evet. Malum günümüz tarım koşullarında insanlar 12 ay her şeyi yemek istiyor. Öyle bir gerçek var. Dolayısıyla da onu sağlamak için biz Ekim, Kasım, Aralık aylarında da bu pazara hitap edecek bir tür arayışımız vardı. Onu da yakaladığımızı düşünüyoruz erkencilik anlamında. Bugün de bu türle ilgili bir nedenle burada toplandık. Bu ana özelliği erken dikilip erken meyve alınması. Bu da sizin çileğin olmadığı dönemde başka pazarlarda revaçta olmanızı sağlıyor. Yani ben Antalya özelinde tabii ki konuşacağım. Biz Antalya'dayız sonuçta. Burada kış çileği şöyle ilerliyordu normalde. Ekim ayları gibi, işte Kasım gibi neyse ya da Eylül'ün son haftası gibi dikimler yapılır. Doğru fideyi bulduysanız. Ondan sonra meyveleriniz her şey iyi gittiyse belki Aralık sonunda, belki Ocak ayı gibi başlar. Ama esas ana tonajınız Şubat, Mart, Nisan'dır. Bahar çileğidir. Önceden buydu. Bu denklemin sıkıntılarından birisi şuydu. Şubat, Mart, Nisan döneminde dünyanın her yerinde çilek var. Dolayısıyla atıyorum İspanya'dan, Mısır'dan, Yunanistan'dan da çilek gittiği zaman o zaman zaten sizin rekabet gücünüz düşüyor. Bu en önemlisi. İkincisi iç pazar anlamında da baktığımız zaman bu işi yapacak insanlara o dönemde birçok yerde yine meyve olacağı için yine bir fiyat düşmesi noktası var. Dolayısıyla bunun genel ekosistem ve iç ekosistemdeki en kıymetli olduğu dönem Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak aylarıdır. Malum özellikle Aralık işte Christmas, yeni yıl nedeniyle yurt dışından çok yoğun talepler oluyor. Öncesinde işte bir takım Kasım ayında çok ilginç talepleri oluyor. O da şaşırtıcı yani. Ama o dönemde dünya genelinde çok şey yok. En azından dünyanın bu yarı küresinde çok fazla yok.